Amasa'dan merhaba sevgili silah sever dostlar. Şimdi sizler için bir tane denk geldi. Gelir gelmez hemen Browning'in 135. yıl GR4 modelini sizler için inceleyeceğim. Tüfeğin görüntüsü şu şekilde. Ben şöyle biraz üstüne başına tak da net görünsün. Evet. Tüfek şu. Tüfek Browning'in 135. yıl modeli. Şöyle çıkaralım. Adamlar kapalı poşete bile koymamışlar. Açık poşete koymuşlar. Evet. İçinden bir tane daha dipçiğin yedek takoz aparatı çıkıyor. Bu orayı doldurmak için boş konmuş. Şurada tetik tertibatının kilidi mevcut. Çok öyle içinde özel bir şey yok. Bu kutuda ve bir dakika burada karton kutunun içinde geliyor arkadaşlar. Evet, tüfeğimiz Browning'in A5 Limited Edition 135. yıl özel serisi. GR4 model. GR'ler işleme modelleri. Şu da ayrı bir aparat şeyin yerine geliyor. Hemen ne işe yaradığını onu da göstereyim. O da arkadaşlar şu parçanın yerine şeye gelmiş oluyor. El kundanı oynamasını engellemiş oluyor. Kuyruksuz bir namluya sahip. Hemen önce birleştireyim. Sonra özelliklerinden bahsedelim. El kundağını gövdeye şeyle sabitlemiş arkadaşlar. İki tane pimle. 135. yıl GR4. Biraz bastırmamız gerekiyormuş. Ben de diyorum niye dönüyor bu? Browning normalde Belçika malı bir tüfek. Bunlar 1905 yılında bu tarz yarı otomatik tüfeği ilk üreten firma arkadaşlar. Browning. Evet. Bunu şimdi yakın kameraya da çekip ekranda göstereceğiz ayrıyeten. Bu diğer yandan görünüşü. Altın tetik, sarı tetik diye geçer bunlar. 135. yıl özel GR4. GR4 de şurada Browning'i yapan adamın muhtemelen bir figürü var. Onun etrafında iki tane aşağıdan yukarı çıkan bir ay şeklinde bir şey var. Lig Belçika demiş. Liege Belçika diye yazılmış üzerine.
135'li Anniversary ne demiş? One of two, two demiş ve yine 100 Limited Edition. Evet. Hepsini okumuş olduk. Şimdi yakından da tek tek göstereceğim. Diğer kameraya çekeceğim bunu. Tüfek bu. Sökme takmasını göstermiş olduk. Bunlar da çok basit. Sadece çekiyorsunuz. Hiçbir yerine girinti çıkıntı yok. Çekiyorsunuz, yerine takıyorsunuz. Aşağı doğru saldım mı horoz ayaktaysa direkt mekanizma dışarıya çıkıyor. Şimdi onu da sökerken zaten söküp parçalayıp o halini göstereceğiz. Evet. Bu da bu şekilde bir tüfek. Şimdi tüfeğin dipçiği ve el kundağı ahşap. Tüfeğin arkasında soft impact, çok yumuşak bir dipçik peti mevcut. Yani almaya kalkıyorsan 2-3 bin lira bu. Bu öyle basit de bir şey değil yani. Yine içerisinde dipçik açı ayar pulları var. Askı kayış aparatları var. Vidalar var ve dipçikteki şuraya takılan ayrıyetten burayı delip oraya takılan magneti de içinde gelmiş. Evet. Tüfek bu. Tüfeğin gövdesi bu tüfeğin muhtemelen herhalde çelik. Alüminyum gibi de duruyor ama ne olduğunu burada yazmış. Özelliklerine bakalım arkadaşlar hemen. Özellikler A5 Limited Edition GR4 135. yıl demiş. Yarı otomatik kinetik sistem, namluları 66 71 ve 76 3 namlu boyu varmış. 76 milimetrelik magnum fişek yatağı mevcut. 65 70 76'ları atar. 4+1 şok 3 adet demiş. Artık bütün bunu söylemiştim ya. 1, 2, 3, 4, 5'i bıraktı dünyadaki bütün büyük firmalar. Yerlerde de birçoğu bıraktı. Sadece 1, 3, 5. 2 ile 4'ü takmışın takmamışın çok bir önemi yok arkadaşlar. Fiber optik bir nişangahı sahip. Ucunda şu yaklaşık 1,5 santimlik bir kırmızı 5 milimlik floresan tipi fiber optik arpacığa sahip. Ambalaj çantaydan bahsetmiş. 3 kilo 100 gram demiş. Gövdenin çeliğinden veyahut alüminyumdan bahsetmemiş. Ama çelik gibi de duruyor. Evet, gövdesi çelik arkadaşlar. Ama hafif bir çelik. Evet, çelik. Çelik bir gövdesi var. Yine namlusu onlar da ne diye tabir ediliyor bilmiyorum da 4140 mı 4340 mı? Namlusu çelik bir namluya sahip. Gövdesi GR4 tipi GR1, GR2, GR3, GR4, GR5 diye işleme modellerindeki farka göre gidiyor. Bazılarında patrik diye yazar, keklik armalı. Bazılarında tavşan var. Bazılarında bunda da sazaklıklardan bir tane ördek var. Biri altın sarısı, birisi açık normal gövde renginde sazaklıklara doğru inen ördek resmi var. Bir tarafında da şurada da bu bir kuş figürü daha mevcut. Adı aklıma gelmedi kuşun şimdi.
Yine dediğimiz gibi el kundağı ve dipçi çok öyle özelmiş, seçilmiş bir dipçik yapısı yok. Normal ahşaptan dipçik ve el kundağı yapılmış. Bunun fişek düşürme mandalı şurada arkadaşlar. Şuraya konmuş. Hemen şuradan o meşhur peçeteli fişeklerimizi alıyoruz. Koyduk. Geriye atağa düşer. Tek bazen verdik o olur. Niye bu düştü? Şimdi bastığımızda düşmez. Buna bastığımız için. Şimdi diyelim ki ateş ettik. Emniyet açtık. Ateş ettik. Bunun fişek bir özelliği de şu. Mekanizma gerideyken fişeğe aldık. Fişek yatağına soktuk. Bıraktığımızda fişeği direkt ağzına alır arkadaşlar. Bunu bir de şuradan göstereyim. Şöyle göstereyim. Mekanizma geride. Rapid Fire tam hızlı dolum sistemi mevcut. Şuradan fişeğe yatağına bastık. İster elinden buradan koy, ister alttan koy. Fark etmiyor. Şu şekilde. Bıraktığın anda fişeği ağzına aldı arkadaşlar. Bunun diğer tüfeklerden farkı bu. 1905'li yıllardan beri üretilen bir tüfek. Dediğiniz gibi normal kinetik sistem kuyruksuz. Kaç sistemden? Evet, 4 noktadan kilitleme mekanizmasına sahip. Dünyada 6 kafadan kilitlemede sadece bizim Impala Plus firmamızda var. Yine 4 noktadan kilit, 5 noktadan kilit düzeltiyorum. Alkan Arms'ın Bullpup modelinde mevcut. Özelliklerinden bahsettik. Şoklarından da bahsedelim. Bunlar muhtemelen ya 7 ya da 10 santim. Ben 10 santim diye biliyorum. Evet. Muhtemelen de öyle herhalde. Evet. 1, 3, 5 şeklinde. Bunlar da bir de şokta fren diye, yani namludaki gaz kaçağını engelleyen bir sistem var üzerinde sarı şekilde. Onun da invektör DS şok bu. 8 santimmiş arkadaşlar. 8 santimlik invektör şokları mevcut. Bir de steel full diyor. Bu da 4/3. Bu 2 numara diye yazmış üzerine. 4, evet. 1, 2, 4 diye yapmışlar bu seferki şokları. Şu şekilde de 7 santimlik şokları mevcut. Şoklar da tıkırdamasın diye yine içini bir şeyle yapmışlar. Süngerle kaplamışlar şok kutusunu. Şu şekilde de şok sökme anahtarı mevcut arkadaşlar. Şu parçalar şoka girerek şöyle şokta 4 tırnak var. Şöyle sökmeye yarayan bir sistemi mevcut. Belçika malı ancak Portekiz'de üretiliyor. Onu da söyleyeyim. Sonra kafa karışıklığı olmasın arkadaşlarımız da. Artık Belçika'da üretilmiyor. Niye? Artık işçilik mi ucuz, parça mı ucuz, malzeme mi ucuz onu bilmiyorum. Evet. Tüfeğimiz bu. Rapid Fire dolum sistemi dedik. Altın tetik tertibat var. Altta yine Browning G kafası mevcut. Üzerinde A5 ve Browning diye yazılmış. Sülün. Sülün. Kuşun adı aklıma geldi. Burada sülün motifi mevcut. Tam kinetik sistem. Yani önden önden yok ya. Yine dipçiğin içinde aynı bizim standart tüfeklerimizdeki gibi. Hemen şimdi ölçelim. Arkadaşlar namlu boyu tam 71 santim. Tam boyu 127 santim. Tetik çekme mesafesi de 36.37 santim. Mik tetik çekme mesafesine sahip.
Şimdi bunu hemen bir tartıyorum arkadaşlar sizler için. 3 kilo 0,85. 3 kilo 100 gram dedi fabrika. O ayarda geliyor. Hemen hızlı yüzlemede yüze gelmesi de güzel. Bunlar takoz bir kasaya sahip. Yani şu arkası tam dikey kesilmiş. Bazılarında yuvarlak, bazılarında dikey yerlilerde. Ama bunlar da geneli böyle ilk modeller A500'ler vardı. A500R'ler vardı. Onlar da biraz daha yüksek. Onlar iki yay sabit üzerindeydi. Bunda dipçik içerisinden kuyruklu yayla çalışır duruma getirmiş. Bir de bunlara mahsus gaz olan modelleri mevcut biliyorsunuz piyasada. Kasanın üstünde 4 tane ayak yeri açmış. Buraya da red dot ya da dürbün takmak için yapılmış yerler. Hemen şu parçayı da ölçeceğim. Videomuzu bitiriyorum. 5 milimlik bir namlu şeridi mevcut. 1 santimde yüksekliği mevcut. Evet. Tüfeğimiz bu. Hemen bir de tetik ağırlığına bakalım. 1 kilo 500, 1 kilo 750 gram ayarında bir tetik ağırlığına sahip bu tüfeğimiz. Evet, 3 kilo 0,85 gramlık bir tüfek. Hemen tüfeği alalım şöyle. O bahsedeceğimiz figürlerinden bahsedelim. Evet. Tüfeğimizin üzerindeki figürler bunlar. Sazarlıklara inen 1, 2 ördek. Diğer işlemeleri Browning A5 Lig Belçika Ligi demek. Yine üzerinde şu tırnakları mevcut demiştik. Şurada 135. yıl Anniversary ve diğer yazılar mevcut. Şurada da kuş figürümüz mevcut. Çok özenle seçilmiş bir dipçiye sahip değil. Alttan Rapid Wien sistemi, yani emniyet mandalı, altın tetik, geyik kafası ve fişek düşürücü mandal, hızlı dolum aparatı. Şöyle üzerindeki arpacığımız da şu. Evet, şurada da parça şöyle çektiğimizde direkt çıkar. En kolay sökülen bir bu, bir de Impala Plus'ınki var. Evet, şurada da fişek düşürme, mekanizma düşürme mandalı mevcut. Evet, şöyle yaptığımızda şurada düşürür arkadaşlar. Tüfeğimiz bu. Bu tüfeğimizle ilgili yorum yaparak bize ulaşabilirsiniz. Amasya'dan saygılar, sevgiler.